Günaydın. Bugün üçüncü günümüz. Temmuz'un kaçıymış? Üçü galiba. <laughs> Temmuz'un 3'ü. Ev yapımıza devam ediyoruz. Evet. Anam semaver yapmış.
Evet. Sabah sabah kahvaltıda bir çay içelim dedik.
Semavere karşı. Babam yatıyor galiba değil mi baba? Anne.
Yatıyor. Orada yatar kahvaltı.
Aynen. Evet, ustalar da geldi. Saat 8.30.
Havasını mı almadı? Sevdayım da açtı diyor.
Günaydın.
Havasını mı almadı ne?
Nasılsınız, iyi misiniz?
Sağ olasın. Çok şükür idare ediyor ya.
Hadi bakalım. Allah korusun. Evimiz bayağı şekillendi Mehmet Usta ya. Bugün neler yapacağız?
Tamamlayacağım işte.
Tahtalara devam değil mi? Bu çimentoyu ne zaman hallederiz abi? Yarın mı hallederiz?
Orada kurudun var
Çimento derken?
Çimento dökülecek ya.
Ulan 10 dakika.
Ha, beton.
10 dakika.
Sahi mi lan?
Vallahi dakika tuttum 10 dakika.
Bitsin.
Şaka yapmıyorum ama aşkına.
Kalıp bugün biter değil mi?
Güneşin gezinde
Ha, yarın aksar mı?
Yarın öğlenden sonra betonu da atabiliriz belki.
Ha.
Duruma göre değerlendireceğim.
Anladım. Şimdiden şey yapmak lazım mı? Aramak, sormak.
Bir getireyim ben şuradan bir iki.
Akşamından bir şey olur, durum belli olur.
Öyle mi? Tamam. Hatice ve netice belli olunur diyorsun. Hadi bakalım.
Hasan.
Ha, burayı da yapar ya. Burayı bir üç odayı yapmış olur.
O dolgudan dolayı şey dediler ya bana akşamleyin, dediler ki böyle böyle dört tarafa kiriş koysun usta dediler. Koyabilir miyiz öyle bir şey?
Derken?
Ya işte de kenarları demir koysunlar dediler. Kiriş koysun dediler. Hani sen öyle dersen anlar zaten usta dediler.
Kim dedi onu?
O akıllı Yunus abi diye birisi. Şey, ön taraf şey ya.
Bu hangi tahtalar usta?
Bunlar ha kalıbı.
Kalıbın değil mi?
Şöyle kısa tahta istesek aslında senin malzeme kesilmez biraz da.
Hı hı.
Bugün olmazsa
Aslan, pense var mı lan senin?
pense benim arabada kaldı buradan ha.